Çocuklar, insanlar gerçekleştirmek istedikleri hedefe varmak için birbirine ihtiyaç duyarlar ve bir araya gelerek grup oluştururlar. Örneğin yirmi üç Nisan günü insanlara günün anlam ve önemini daha iyi kavratmak için grup halinde gösteriler yaparız çocuklar. Grup kurarken şunlara dikkat edebiliriz. Herkesin kabiliyet ve yetenekleri farklıdır. Bazı insanlar güzel resim yapar, bazı insanlar güzel konuşur, bazı insanlar güzel satranç oynar. Grubun güvenilir ve doğru bir başkanı olmak zorundadır çocuklar. Başkan olmadığı takdirde insanlar fikirlerini birbirlerine aktaramazlar. Kendi işlerinde uzun uzun tartışabilirler çocuklar. Grup çalışmalarında belli bir plan olmalı ve herkes bu plana uymalıdır çocuklar. Grup çalışmalarını yaptıktan sonra insanlar bizi eleştirebilir. Bu gayet normaldir çocuklar. Ve biz de bu eleştirileri kabul etmeliyiz. Kendi içimizde tekrar değerlendirmeliyiz. Yanlışımız, eksiğimiz varsa ona göre düzeltmeler yapmalıyız. Eğer yanlışımız ya da eksiğimiz yoksa karşı tarafı kibarca, nazikçe, kırmadan bilgilendirmeliyiz çocuklar. Sert bir şekilde konuşursak karşı tarafa, bu sefer karşı taraftaki insanlar da bize sert konuşur ve tartışırız, gerilmeler olur. Canımız sıkılır, moralimiz bozulur çocuklar.